Oğlum bak üniversitede tamam mı? Bizim sınıfta hiç kimseyle ben sohbetim yok. Sınıfa gidiyorum. İmzayı atıyorum çıkıyorum tamam mı? Bir tane çocukla arkadaş olmak için minnak bir sohbet geçti aramızda. Ha, minnak değil pardon. Ondan önce dedim ki hoca yoklama aldı mı? Evet ya aldı falan dedi tamam mı? Hafif minnak sırf sohbet. Konuştuğum ilk kişi. Sonra kendini tanıtıyor sınıfa. Çocuk ruhlara inanıyorum. Cart curt boş boş bir şeyler dedi kanka. Şok oldum amına.
Tarot kartı bakıyorum.
Çocuk öcü çıktı amına koyayım. Yemin ediyorum ben ruhsal bir varlığım yok. Onlara inanıyorum yok. Şöyle yok böyle. Öcü çıktı amına koyayım.
Şey gibi bu Unicorn Efe falan var ya böyle.
Evet yeminle öyle kanka.
Zebani Efe gibi.
Allah çarpsın öyle bir şey.
<laughs> Kanka.
Ondan sonra tamam mı?
Amına kodumun oğlu ya.
Ondan sonra gün ilk kez bir çocukla gerçekten sohbet ettim. Hatta gittim yanına oturdum. Çocuk bayağı sohbete hevesli duruyordu tamam mı? Bak ekranda yayını izle tamam mı? Gerçekten anlatacağım. Bak yemin ediyorum abartmıyorum. Böyle hevesli duruyor sohbete falan. Konuştuk ben de oturdum yanına. Bir şeyler diyor diyorum kanka ben bilmiyorum onu falan filan. Zaten yeni uyandım tamam mı? Böyle boş boş. Çok cool'um ya kanka çok havalıyım ya.
<laughs>
Tamam. Ama isteyerek yapmıyorum. Gerçekten soğuk olmaya çalışmıyorum. Biraz soğuk cevaplar verdim. Çocuk sonra hocam mola verdi tamam ara verdi.
Hı.
Çocuk geldi bana şöyle yaptı gelirken. Gözümün içine bakıyor ben de şöyle gözümün içine bakıyorum otururken. Geldi geldi şöyle yaptı. Abi de yaparak geldi gülümsüyor ağzı açık.
He.
Böyle <laughs> baktı dedim. Oyna kanka ben bilmiyorum dedim tamam mı? Dedi dedi kanka Icardi. Dedim "Ha, ben bilmiyorum onu ya falan. Ha, abi ne yaptı? Oturdu yanıma tamam mı? Bir sessizlik oldu. Ben dedim ilk kez bir sohbet ettim amına koyayım sınıfta dedim. İnstasını istesem falan arkadaş olsak falan düşünürken. Çocuk bir espri yaptı tamam mı? Hiçbir tepki vermedim. Gülemedim yani.
Hı.
O Eskan 5 lira attı abi şunu izler misin? Niye çıkmadı ekrana bilmiyorum.
Abi şu kanalı inceler misin?
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben yanlışlıkla fazla attım amına koyayım.
İncelerim.
O nasıl oldu ya?
Oo attım cebe 5 lirayı.
Kanka şu videoyu açsana zaten bak ben hep
İzleyeceğim izleyeceğim bekle. Açacağım bir sesle. Çocuk sonra şey diyor bekle bekle. Çocuk bir espri yaptı gülmedim. Sonra ne oldu biliyor musun? Ne oldu ya amına? Aynısını bir daha
Ömürger hoş geldin
Kanalı
attı amına.
kankam.
inceler misin?
Sonra ne oldu?
Gülmedim sonra ne oldu biliyor musun?
Diyorum ya yanlış aldı.
Sessizlik oldu oldu oldu. Ders sonrasında ben böyle duruyorum benim insanım falan. Çocuğun gülümsemesi yavaş yavaş silindi. Kalktı gitti başka yere oturdu amına.
Oğlum lan.
O ne?
Ne oluyor? O kimdi amına?